Cebeci sahildeyiz. Yürümeye devam ediyoruz. Müthiş bir kalabalık var. Tabi burada dikkat etmek lazım. Şurası biraz uç. Aşağısı da uçurum. Şöyle göstereyim. Bir arkadaki ada Kefken Adası. Suyun berraklığını göstermek istiyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Öner. Gez Gör Anı Yaşa olarak tekrar bir yürüyüşteyiz. Şu anda Pembe Kayalıklardan Babalı'ya doğru bir yürüyüş gerçekleştireceğiz. Evet, ekibimiz de bu şekilde. Onlardan habersiz çekiyorum. Biraz sonra yürüyüşe başlayacağız. Pembe Kayalıklardayız. Şimdi arkadaşlar şu kısma kadar yürüyeceğiz. Karşı taraf Kefken Adası. Bu şekilde devam edeceğiz. Arkadaşlar şu anda Cebeci sahildeyiz. Yürümeye devam ediyoruz. Müthiş bir kalabalık var. Mümkün olduğunca sahilden yürümeye ve buraları göstermeye çalışacağım. Gerçekten kalabalık, şöyle göstereyim. Ana baba günü. Yürümeye devam. Ramazan abi iyi mi böyle?
Bakın.
<laughs> Keyifler yerinde ha.
On numara Öner. Her zaman bunu bekliyoruz böyle parkurlar.
İnşallah bakalım. Böyle serin serin yürüyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası Zambak yolu. Yürüyüşümüze devam ediyoruz. Cebeci tabelası var. Tabii biz Babalı kısmına doğru ilerlediğimiz için grupla birlikte ilerliyoruz. Bu tarz tabelaları ve kırmızı beyaz işaretleri takip edip oraya doğru ilerleyebilirsiniz. Şurası Uzunkum plajı. Ekip de ileride o şekilde yürüyorlar. Biz de şu kesimden geldik. Evet, Uzunkum'da yürüyoruz şu anda. Sahildeyiz. Biliyorsunuz burası Likya gibi kırmızı beyaz çizgilerle işaretlenmiş zambak yolu. Biz buradan Babalı'ya doğru yürüyeceğiz. Hem denize gireceğiz biraz sonra. Bu şekilde ekiple birlikte ilerliyoruz. Ekibimiz ileride. Çok da bir sıcaklık yok. Bu şekilde yürüyerek devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi buralar Cebeci'ye göre daha sakin. Az önce videolarda görmüşsünüzdür. İnanılmaz derecede bir kalabalık var. Bence bunlara gerek yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim size, buraya gelip sakin sakin denize girebilirsiniz. Bence çok büyük avantajı var. Şimdi hedefimiz şu karşıdaki yer. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Ben de size buraları göstermeye çalışacağım bir şekilde. Devam edelim bakalım. Nelerle karşılaşacağız. Şöyle suyun güzelliği. Deniz, kum, spor hepsi bir arada. Bu şekilde yürüyoruz.
İşaretler var. Bu yolu bu şekilde yürüyebilirsiniz. Şimdi yukarı doğru ilerliyoruz. Şimdi ekibimiz şurada denize giriyor. Mola verdik, deniz molası, yemek molası. O meşhur Kavukkaya'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Her yürüyüşte farklı yerleri göstermeyi seviyorum, biliyorsunuz. Buradan şimdi biraz sonra drone uçurup size burayı da göstereceğim. Tabi burada dikkat etmek lazım. Şurası biraz uç. Aşağısı da uçurum. Şöyle göstereyim. Uzunkuma geldiğiniz zaman şuradan devam edin. Yolun sonunda şurada patikadan devam ettiğiniz zaman bir delikli bir kaya göreceksiniz. Bir arkadaki ada Kefken Adası. Biz şunun tam arkasından geldik. Yani pembe kayalıklardan başlayıp buraya kadar yürüdük ve devam ediyoruz. Güzel bir parkur. İşaretlenmiş. Bunların Wikiloc kayıtlarının hepsini sizinle paylaşacağım. Babalı'ya doğru yürüyüşümüz devam ediyor. Şansımıza hava kapalı, çok güneş yok. Hem deniz keyfiyle birlikte bu yolu yürümeye devam ediyoruz bakalım. Şu karavanların olduğu kısma gideceğiz. Daha sonra şuradan geldik. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Ekibimiz devam ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi burada da molamızı verdik. Dikili'ye, Babalı'ya doğru ilerliyoruz. Son aşamaya geldik.
Yaklaşık olarak on bir yetmiş altı yürüdük. Abimizle de tanıştık. Ee, önce isim öğrenelim ondan. Daha sonra da burayı bölgesel olarak anlatacak.
Kadir Oruç, emekli öğretmen.
Buyur Kadir abi. Neredeyiz abi şu anda?
Şu anda Tuzağzı'nın sahilindeyiz.
Tamam. Şu bu kısım neresi abi? Şu gördüğümüz çukurası.
Bu kısım olduğu gibi Babalı'nın sahili. Büyük sahil denir buna.
Tamam. Peki buraya Dikili mi deniyor şu bu kısma?
Yok yok. Dikili karşıdaki köyler. O evlerin yapılı olduğu yer.
Tamam. Tamam.
Bak onları da gösterebilirsin.
Tamam, gösterdim.
He. Oralar ee, şey
Bir de, bir de şey soracağım. Şuraya ne dedin sen? Harmankaya mı dedin?
Harmankaya.
Aynen. Onun bu aslında komple sahil Babalı diye geçiyor.
Evet, hepsi Babalı.
Tamam, teşekkür ederiz abicim.
Babalı köyü olarak geçiyor.
Teşekkür ederiz bilgiler için. Görüşmek üzere.
Rica ederim, ne demek.
Teşekkür. Suyun berraklığını göstermek istiyorum. Şimdi deniz molası verdik. Burada yüzeceğiz. Evet arkadaşlar, yeni bir videonun daha sonuna geldik. Pembe Kayalıklardan Babalı Dikili plajına kadar geldik arkadaşlar. Elimden geldiğince size bu görüntüleri aktarmaya çalıştım. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.